Kaşar, turşu, ketçap, mayonezli. Evet, hazır kavurma değildir.
Oo bak açınca hemen kokusu geldi. Yeri gelmişken fiyatlardan da bahsedelim buradayken.
Bu bizim
Normal.
tostumuz altı buçuk T L olacak olan tostumuz.
Hı hı. Bu dana sucuk mu?
Evet, İmamoğlu'nun onları buraya getirecekler tabii.
Dana sucuk. İmam Tostçuluk diye bir meslek olmasaydı ne iş yapardın?
Şeylerle. <laughs> Ee, kaç yıldır yapıyorum? Bir buçuk yıl oldu. Kaşar peyniri ve tabii ev ve iş yerlerine paket servisimiz var.
Servisin var.
Çok uzak mesafe belirlediğimiz kotalarımız var ama e, hemen <laughs> valla elim bu e, bu bu pul bu pul biber şimdi yetiştirdik, kuruttuk, makineye vurdurduk.
Tamam, ben, bu beni korkuttu biraz. Hafif hafif.
Yanında bırakıyoruz.
Parmak. Eline koluna sağlık.
Eyvallah.
Çok teşekkür. Ruble sucuklu tostun tadına.
Mankenlik mi ağır basıyor, YouTuber'lık mı?
Valla mankenlik ağır basıyor ama. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben yemeğe şimdi devam ediyorum.